Oh, in the dead of the night, let the darkness take control.
Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir upgrade videosuyla beraberiz. Yine Radiant basacağız. Bildiğiniz üzere son upgrade'de son dakika dönmüştük. Bir Superior Exalted var. Sky bastık. Batıyorduk. Şimdi 6 parça Priest Radiant'ımız var. 4 parça Mage Radiant'ımız var. 5 GB paramız vardı üzerimizde bu arada. 40 tane kağıt aldık. Burada önceliğimiz artı 6 çıkarmak. 5 GB'yi 10 GB yapabilirsek duruyoruz. 5 GB'yi 10 GB yapamadığımız takdirde upgrade'e devam ediyoruz. 7'ye atacağız. Priest Radiant'ları da 6'ya kadar Arkanayla arkanası sallayacağım. Mage'leri 6'ya arkanalı atabilirim. Emin değilim, bir bakacağım gene mage fiyatlarına. Priest Radiant'lar çok düşük ya fiyatları, yani böyle nedendir bilmiyorum. Mage Radiant'ları bayağı rövanşta. Warrior'lar bizim serverda Warrior olmadığı için yavaş gidiyor ama fiyatı normal seyirde. Rogue'lar, Rogue Radiant'lar seri gidiyor. Aşırı seri gidiyor. Ama ve lakin Priest Radiant'larda yok abi. Olan da ölü fiyatını almaya çalışıyor. Şöyle bir başlamadan bir bakalım. Mage Radiant diyelim. Artı 6'ları 4 GB demiş. 7'si 8 GB demişler. Şöyle 63'e donluk koymuşlar. 60 120'ye de donluk koymuşlar. Çok ilginç ya. Yani donluğun fiyatı da 63 falan ya. 120. Bir tek kolluk pahalı magelerde. Bir tane şöyle art 4'e salladık. Güzel. Yanma güzel. Artı 4'e var ya, hiç yakmadan geçirsek muazzam olur. Harbi muazzam olur yani. Bu da güzel. Magelerden yakarız ama izleyin. Evet. Bakalım magelerden yakacağız mı? Güzel. Yakmayalım abi artı 4'e ya. Donluk. Güzel. Şunu bir yakacağım baba. Şunu bir yakacağım. Şunları, evet, bu yandı, bu geçti, bu geçti. Ya ananım. Abi yapma işte bunu ya. Önden kurban da verdik yani sana orada. Güzel baba. Olsun, bir tane fire okey bu arada ya artı 4'e. Şimdi 5'e. 5'e şuradan bir donluk sallayalım bakalım. Yakma oğlum. Güzel. Bir tane de kafalık sallayalım şuradan. Senin de yakmaman lazım. Kaydı kontrol ettim. Güzel. Sen de geçtin. O zaman bir tane de ayaklık sallayacağız şimdi. Sen de geçer misin? Bir kafalık daha o zaman.
Harika. Bir ayaklık daha. Yakma oğlum. Harika. Çok iyi. Böyle diyoruz. Magelerden yakarız çatır çutur. Geç oğlum sen de. Bir tane fire verdik. Güzel geçirdik ama. Evet, magelerden de fire vermeden basarsak çok kıyak olur. Ver oğlum bunu. Güzel. Şu botu basalım. Güzel, harika. Harika. Maşallah diyelim. Ver oğlum bunu da. Üzme bizi. Yes. Oğlum çok iyi değil mi lan? Çok iyi geçirdik. Şimdi bize ne lazım? 5 buradan 3 8. Üzerimize ne vardı lan bizim? Bir tane var. 7 tane kağıt alacağız. Retro dostuma selamlar. Benim Mage yazdı. Bugün de onlara bowl'da kutu kaptırdık. Amulet of Chaos aldılar. Evet, şimdi bunları da alalım baba. Şimdi dostlar biz 5 GB nakitle başlamıştık dedik. Üzerimizde 4 tane Mage Radiant vardı. Ortalama 70-65 M desen 130-260 orası, 6 tane Mage Radiant vardı. Orası 5 GB, 5 tane kit vardı, 10 GB ile başladık. Superior'larla beraber 11 GB ile upgrade'e başladık biz. 3 tane arkana almamız lazım. Buradan 3 tane arkana alalım. Tamam, şimdi siz burada kalın. Senden başlayalım. Hepsi artı 4. Bir tane yanarsa Priest Radiant atacağım. Yandığı gibi. Priest Radiant da yanarsa Mage Radiant'ı arkanayla 6'ya sallayacağım. Evet. İki parça olanlardan basalım. Haydi oğlum, üzme bizi. İlkini ver. Ver ilkini. Ver. Helal lan sana. Şimdi devam. Bu artı 5. Bu da bu artı 4. İlk seni sallayalım. Güzel. Şimdi şuradan. Ya abi bu niye çıkıyor ki, o kadar seri de basmıyorum yani. Bunları 7'ye atmayabilirim bu arada dostlar. Evet. Kadar da bizim süper yıllarımız var. Onlardan çekip bu çanta 7'lik çanta 7'lik. Rogue Radiant'lar var. Evet, bir tane yaktık. Bir tane kafalık sallayalım mı? Ver oğlum bunu da be. Yes. Güzel, 2'de 2 aldık. Harika. Pazarlardan biraz superior çekelim.
Şunu at buraya, bunlar asılmamış olanlar aynen. Şimdi seni bir geçirelim. Sakin sakin devam. Evet, bir tane yaktık. Bu artı altı, bu artı altı. Bir tane daha ayaklık sallayalım. Geç oğlum lan sen de. Geç lan. Evet, şimdi şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Var ya, bu artı altıya arkana yaktığım zaman cidden sinir oluyorum. Ver oğlum bunu bak, yakma. Yes, güzel. Güzel, harika. Evet, bir tane daha yaktık. Ver oğlum. Ah, bu da yandı. Abi ya, buradan bir tane daha şu ana kadar almış olmamız gerekiyordu. Neyse. Ver lan. Ver lan. Ver. Yes, güzel. Güzel abi. Şunu da basalım. Evet, şu donluğu almam lazım. Şu donluğu almam lazım. Ama önce bunu da sallayacağım. Ver oğlum Vixen'i. Vixen de güzel para ediyor çünkü. Yandı. Arka arkaya iki tane vermen lazım bize dostum. Haydi. Üzme bizi. Ver. Ananı kafa kafaya çıktık gene a**ayım ya. Bu da yanacak çünkü. Ver lan. Güzel. Güzel. Kâr ettik. Güzel abi. Ne oldu şimdi bizim burası? Bir tane Superior Hatred alt altımız var. Şimdi dostlar 2.5 GB bunlar desen 3.5 GB de bunlar. 3-3.5 arası gidiyor. Biz 3'ten diyelim. 3, 6, 9. 5 GB burası. Ne etti sana? 14. Ellem de bu 14.5, 15, 16. 11 GB ile başlamıştık. 5 GB tertemiz kar. Cüllop gibi. Bu ara hanemize zarar yazmadan tatlı içerikler üretiyoruz. Oyun bizi küstürmüyor. Biz küsmüyoruz. Ekonomiye can veriyoruz. Alıyoruz, basıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Dostlar seviliyorsunuz. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmanız gerçekten önemli. Bizim kanalda abone olmayan kişiler bizi çok fazla izliyor. Burada bu hususta destekleriniz mühim. Kanala abone olup video like atıp ulan bir de Mesut ne geçirdim falan yazarsanız bu videoda bir 500 RiSE Cash çekilişi koyalım. Bir kişiye de RiSE Cash verelim. 6'ya arkanayla yakmazsın lan. Yakma lan. Yes. Güzel. Sen Orogyo kafalı kart altı bastık.
The dead of the night. Let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control.